Herkese merhabalar. Daha önce işlediğim Batı Trakya Türk Cumhuriyeti videosu oldukça ilgi görmüştü. Bu konuyla ilgili yüzden fazla yorum aldım. Bu yorumların büyük bir kısmında da şu düşünceyi gördüm. Eğer Batı Trakya Türk Cumhuriyeti yıkılmasaydı günümüzde nasıl bir konumda olurdu? Gelin birlikte bu sefer bir ütopyaya yolculuğa çıkalım. Fakat bu yolculuğa çıkmadan evvel kanalımda açılan üyelik sisteminden sizlere çok kısa bir şekilde bahsetmek istiyorum. Bana destek olmak isteyen herkes aylık iki buçuk lira, beş lira veya on lira ödeyerek üç üyelik türünden biriyle üye olabilir. Ben de bu şekilde sizlere daha fazla içerik üretebilirim. Destekleriniz için şimdiden minnettarım. Ayrıca ben daha üyelik sistemini duyurmadan üye olan Pederzade isimli izleyicime sizlerin huzurunda teşekkür ediyorum. Bildiğiniz üzere Batı Trakya Türk Cumhuriyeti sadece elli beş gün ayakta kalmıştı. Kısacık ömrüne yüzlerce hikaye ve binlerce sevda sığdıran Batı Trakya eğer yıkılmasaydı neler olurdu? Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti gibi kimse tarafından tanınmayan bir ülke mi olurdu? Yoksa Avrupa Birliği'ne girmiş Avrupa'nın söz sahibi devletlerinden biri mi? Birinci ve İkinci Dünya Savaşlarından hiç etkilenmediğini farz ederek günümüz dünyasına göre yorumlayalım. Öncelikle Türkiye'nin batı sınırının neredeyse tamamı Batı Trakya Türk Cumhuriyeti ile olurdu. İki ülke arasındaki ticari ve kültürel ilişkiler çok iyi olacağı için Azerbaycan için kullandığımız iki devlet bir millet sözü belki de üç devlet bir millet olacaktı. Ülkenin nüfusu yarım milyondan biraz fazla. Müslüman nüfus ağırlıkta. Nüfusun büyük bir kısmı şehir merkezlerinde toplanmış durumda olsa da tarım ve hayvancılık ülkenin en önemli gelir kaynaklarından. Özellikle tütün, ayçiçek ve büyükbaş hayvancılık zirvede. Ülkede tarım ağırlıklı bir ekonomi olsa da özellikle Kırcaali ve Gümülcine'de kurulmuş olan organize sanayi ile ülke komşuları Yunanistan ve Bulgaristan'dan bir adım önde. Süleyman Askeri Uluslararası Havalimanı bölgenin en büyük havalimanlarından. Okyanus aşırı uçuşlar gerçekleşiyor. Özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nden haftada üç gün karşılıklı uçuşlar var. Bölge Müslümanları ülkedeki Diyanet İşleri tarafından idare ediliyor. Bu yüzden de bölgede dinsel anlamda bir birliktelik söz konusu.
Yani bu devlet var olsaydı bugün günümüzde yaşanan bölge Müslümanlarının hiçbir sorunu olmazdı. Uluslararası arenada Türk Keneşi'ne üye olan ülke Avrupa Birliği'ne de üye olmak için gün sayıyor. Bulgar ve Yunan komşularla ilişkiler geçmişten dolayı pek iyi olmasa da ülkenin askeri gücünden dolayı Batı Trakya'ya oldukça saygı duyuluyor. Tabi bunların hepsi Ütopya'nın bir parçası. Maalesef Batı Trakya Türk Cumhuriyeti artık yok. Eğer olsaydı ecdat yadigarı toprakları özgürce gezebiliyor, mirasa sahip çıkabiliyor olurduk. Ama şuna eminim ki oradaki öksüz soydaşlarımızın rüyası bir gün gerçek olacak. Peki Batı Trakya Türk Cumhuriyeti hala ayakta olsaydı sizce neler farklı olurdu? Lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bu videoyu hazırlamamda katkıda bulunan değerli izleyicim Mehmet Emir Özdin'e teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın.